Burdur'da otomobille çarpışan tırın sürücüsü kaza yaptığını fark etmeyince ilginç görüntüler yaşandı.
Sürtüp oraya attıysa onu bilmiyorum. Ben aynadan gördüm çünkü. Süren sen miydin?
Ben de.
Benim önüme geçtiğini pek iyi. Sen fark ettin mi? Ben nasıl vurucum sana zaten oradan.
Ben zaten sağdan gidiyorum. Sen arkama gelirken sen sürükledin.
Sen sağdan gitmiyordun ki ya.
Adnan Duran idaresindeki tahta yüklü tır Antalya-Burdur Karayolu NATO kavşağı yakınında Özal Çetin yönetimindeki otomobille çarpıştı. Refüje çıkan araç ağaca çarparak durabildi. Araçta bulunan dört inşaat işçisi kazadan yara almadan kurtuldu. Tır sürücüsü aynadan otomobilin refüje çıktığını görünce iki kilometre ileride durdu ve kaza yerine döndü. İlk etapta kaza yaptığını anlamayan sürücü polisin aracının tamponunda çarpışma izlerini tespit etmesinin ardından işçilerle tokalaşıp helalleşti. Otomobil sürücüsü Özal Çetin, tırın otomobili sürükleyerek refüje attığını söyledi.
Yoldan gelirken yani hiçbir şey olmadan birden bize çarptı.
Otomobilde maddi hasar oluştu.